Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin fan sayfalarından bazı fotoğrafı paylaşılmış. Gördüğünüz gibi fotoğrafa çok yakından çekilmiş ve Gökberk Demirci'nin saçının sakalının arkadaşlar beyazlanması söz konusu olmuş ve çok konuşulmuş. Arkadaşlar Gökberk Demirci çok yaşlı değil, yani Gökberk Demirci'nin yaşlı olduğunu söylemişler. Fakat öyle değil. Annesinin ve abisinin ölümü bu onun için bir yani yaşlı göstermesinin sebebi. Fakat Gökberk Demirci sevmeyenler bunu söylemişler. Lütfen saygılı olalım. Gökberk Demirci'nin bildiğiniz gibi abisi ve abisinin hasretine dayanamayan annesi ondan birkaç yıl sonra hastalanmış ve vefat etmiş. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.